Şimdi şu bizim ayrılma sebeplerimizin en başında on beş yıldır Muhsin Başkan'ın suikast davasıyla ilgili bir arpa boyu yol alınamaması gelir, gerekir. Bu kardeşiniz şu ana kadar yapılan davaların yüzde doksanına gitmiş katılmış bir kardeşiniz. Hiçbir zaman bundan da geri durmayacağım.
Evet.
Bizim en büyük itiraz noktamız buydu. on beş yıldır bu işle ilgili tek bir adım atmayan hükümetle siz nasıl ortak olursunuz? Siz nasıl koalisyon olursunuz noktasıydı. Bu konudaki itirazlarımızla başladı ayrılık sürecimiz. Yani bizim burada e, işte Büyük Birlik Partisi'nin genel başkanlığı tepkimiz budur. on beş yıldır tek bir adım atmadı. Şu anda mahkemelere gidemiyor. Ee, Muhsin Başkan'ın suikast davasına hala suikast demiyor, diyemiyor. Mahkemelere gidemiyor. Yani e, şu anda Cumhur İttifakı'nın ortağı e, tabanı ikna etmeye çalışırken işte ya biz birlikte olursak bu suikast davası çözülür diye demişlerdi. Onunla ilgili atılmış en ufak bir adım yok.